Bak bak orada geziyor, bak git bul bul.
Ara bul.
Hadi git bul bak bak.
Ayrılmam lazım.
Öyle be.
Gördüm bir be. Ayakları gözüktü.
Hayır sayılmıyor. Gelip bulman lazım.
Sayılmaz sayılmaz.
Hayır ayakları gözüktü bana ne?
Bana ne sayılmıyor.
Bana nesi yok. Gidip bulacaksın.
Evet bana ne yok. Gebeledim.
Tamam tekrar yumacaksın, tekrar yumacaksın.
Yok.
Evet.
Evet.
Öyle bir şey yok canım.
Bana ne?
Öyle bir şey yok abi. Canım tekrar yumacaksın gözlerini. Tekrar hadi saklanın.
Bir, iki, üç, dört, beş, iki, dört,
yirmiye kadar say. beşten sonra iki mi geliyor lan? on. Hayır bak bak yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Baktın ama. yirmi, otuz sekiz, kırk iki, on beş,
sekiz, dokuz, on beş,
Onlar da.
on dört.
on dört, evet.
Saklanmayan. Hadi bul. Git ara git, yaklaş biraz oralara git. Böyle durma burada. Şu tarafa git bak, şu taraflara bak. Git şu taraflardan git. Öyle burada durursan bulamazsın. Koş. Ay geldi sobele.
Evet.
<laughs> Hayır ona hiç kimse yetişmez.
Hadi git yüzleri de bul.
Ana niye yerinde duruyor? Ayakkabısını gördüm.
Hayır git. Git de.
Öyle bir şey yok. Kendisini görmen lazım.
Git, git, git. Bir yerlere git.
Emir geldi. Hemen geldi. Sobeledi. Sobeledi.
Git kafasına onu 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 onu.
Lan kimse yok salak. <laughs> Yalan söyledim sana.
<laughs>
Git bir daha bul. Şaka yaptım sana.
Gördün mü?
Hadi git bul git.
Benim aklımda çok güzel bir yer var. Oraya saklanacağım.
Burada bulamazsın onu. Git yaklaş. Saylanmaz ama tekrar kapatacaksın gözünü.
Sayılmaz, bir daha sayacaksın.
Git biraz yakınlardan bak. Hadi.
Hayır.
Hayırı yok canım. Tekrar kapatacaksın o zaman gözünü.
Evet. Hayır yapalım ne?
Bana ne abisi yok bu işin.
Hayır gidemezsin.
Bu işin bana ne abisi yok.
Ama sen söylüyorsun abi.
Tamam şaka yapmayacağım. Git.
Nerede gördün mü? Bence yukarıları.
Sallancaktan uzak git. Gülizar da kaydıraktan kayıp gel olur mu? Hadi Gülizar.
Öyle abla nerede biliyor musun?
Nerede?
Ben biliyorum, ben biliyorum.
O değil, o değil, o değil kaydırağın içinde.
Evet o kaydıran, kaydırağın içine saklandı.
Kobra bak ona bak. Burayı da kontrol ediyor he.
Ay görecek. Görecek Gülizar.
Gülüzar koş hadi. Çağırayım mı?
Ay Gülizar'da da salaklık gelmesi lazım.
Orada değil.
Hani üstte mi?
Hı hı. Üstünde o bak orada durup bakır.
Eymen.
Arasın Eymen.
Eymen direkt sobeler ya.
Ha, koşar direkt. <coughs> Eymen'e heç kim yetişmez.
O çok sapık. Pardon.
Arayın bulun. Bak gördü. Hı, koşuşa bak.
Nerede? Nerede? Gördüm.
Eymen'den sor.
Gördüm.
Ama yerini demen lazım.
Yer, yerini söyle, yerini söyle.
Ay Gülizar, Eymen böyle gidirsen niye böyle hemen koşmuşsan?
Gördüm, gördüm.
Niye gelip sobelemiyorsun?
Önce abimi gördüm eve.
Eymen oradan gitti.
Tamam şimdi Gülizar'da sıra. Gülizar kazandı.
Yuvarlansın diye.
Sen hemen koşup geleceydin.
Hadi gel sende sıra.
Sen, sen ebesin.
Sen ebesin.
Niye?
Nötr dedi.